Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivallerinden olan Teknofest, İstanbul ve Ankara'dan sonra bu yılki son yolculuğuna İzmir'de devam ediyor.
Başlıyor büyük efsane, haydi herkes festivale.
Festival İzmir'de 27 Eylül 1 Ekim 2023 tarihleri arasında devam edecek. Festival tam bağımsız bir Türkiye için milli teknoloji hamlesi temasıyla gerçekleştirilecek. Teknofest İzmir kapsamında değerlendirmelerde bulunan SSB Başkanı Haluk Görgün şunları kaydetti. Yarın büyük problemleri çözmesini beklediğimiz gençlerin önüne bugün büyük fırsatlar sunmamız gerekiyor. Teknofest ruhu gençlerimize potansiyellerini gösteriyor, cesaret veriyor, öz farkındalık ve özgüven kazandırıyor, mücadele etmeyi ve birlikte başarmayı gösteriyor, başarısızlık durumunda yeniden ayağa kalkıp denemeyi öğretiyor. Teknofest gençlerimize umut ve ilham vererek geleceği hayal ettiriyor. Ülkenin ve dünyanın geleceğinde kendilerini görüp konumlandırmalarını sağlıyor. Gençlerimizin heyecanı, azmi, kararlılığı ve hayalleri bizlere yarınlarımızın teminat altında olduğunu en güzel şekilde gösteriyor. Teknofest gençlerimizdeki zihinsel değişimi başlatma çabasıdır ifadelerini kullandı.
Mayan tek festival Teknofest. Başlıyor büyük efsane, haydi.